Gel buraya.
Yaran karnındayken kocam seni sırtından vurmuş. Bilemedim. <laughs>
Senin bir suçun yok. Tamam.
Tam gel sıra sende.
Sadıçları birbirine düşman ettim.
Senin suçun yok.
Hı. Of.
Ya Zehra, sen beni mi taklit ediyorsun?
Ne münasebet. Ben sadece Zehra olarak düşünmekten sıkıldım. Biraz da melek gibi düşünmek istedim.
İyi, bil bakalım. Şu an Melek ne düşünüyor?
Bulamadım. Ne düşünüyorsun? Anneni mi?
Annemi, babamı, bir de seni.
Hı?
Meleğim. Hani biz seninle Montenegro'dan şey yüzünden dönmüştük ya.
Akın'ı bıçakladığın için.
Hı hı. Bu yarayı da Akın yaptı. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Anneciğim.
İyiyim, iyiyim. Meleğim benim, iyiyim. Merak etme. Ee, meleğim bak. Benim bu yaşadıklarımın hiçbiri normal şeyler değil. Bir insanın bir insana bunları yapmaması lazım.
Evet.
Ama babam beni kurtardı, buraya getirdi.
O yüzden mi konaktayız? Akın bize bir şey yapmasın. Babam bizi korusun diye.
Hı hı.
Ama ben buradan gitmek istiyorum.
Ya kaçıyor muyuz?
Hayır anneciğim, kaçmıyoruz. Sadece kendi evimize gidiyoruz.
Ben babamla küsüm diye değil, değil mi?
Hayır hayır değil.
O zaman Menekşe var diye değil mi? Çünkü sen iki kadın bir erkeğin hayatına sığmaz demiştin hani.
Hı hı. Ama bizim buradan gittiğimizden babanın haberi olmayacak, yoksa çok kızar. Önden seni Zehra götürecek, arkandan da ben geleceğim. Tamam?
Tamam.
Tamam. Gel bakayım.
Bize yardım ettin diye babam sana kızar mı? Abin yani.
Aman kızarsa kızsın. Çok tatın.
Ama ya babam hepimize kızıp Menekşe'yi severse? Ya ondan ayrılıp annemle evlenmeyi hiç istemezse? Ya ben babamla bir daha barışamazsam? Ya biz hiç aile olamazsak?
Ah benim halacığım ya. Bir tanem benim.
Kapıya ne oldu?
Sancar Efe kırdı.
Dineltin şunu dineltin. En azından kapı rolü ediversin.
Anne!
Anneciğim.
Yaram mı acıdı?
Azıcık. Meleğim, ben bugün biraz yoruldum. Yaram biraz sancı yaptı da o yüzden. Ee, bak biz Elvan'la limonata için bir sürü malzemeler aldık. Böyle Zehra ile soğuk ballı güzel bir limonata yaparsınız, olur mu?
Biz de yarama pansuman yaparız.
Tamam.
Öp bakayım.
Gel halacığım. Ee, tahminen kaç dakika sürer sizin pansuman?
Biz bitince seni ünleriz canım. Hadi güzel görümcem. Hadi.